Mürüvvet anneciğim kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyoruz burada kızlar?
Ekmek yapıyoruz.
Hep bu ekmeği yapar mısınız?
Evet.
Her gün yapar mısın anne?
Her gün yapmayız da. Ayda.
Ayda bir kere yapıyorsunuz değil mi?
Hı.
Peki kaç tane ekmek yapıyorsunuz?
Çok.
Çok.
Akşama kadar.
<laughs> Peki o bir ay yetmesi lazım öyle mi?
<laughs> 2 ay, 3 ay yeriz. Öyle akşama kadar yaptık.
Oo, canım benim. Peki kaç ev yiyorsunuz bu ekmekleri?
Kim denk gelirse çor çocuk.
Mürüvvet anneyle sen akraba mısınız?
Kardeşiz.
Ha, kardeşsiniz. Ha.
O benim büyüğüm.
Aa. Peki eşleriniz? Onlar da mı?
Benim eşim vefat etti.
Hay Allah rahmet eylesin. Peki Mürüvvet annenin eşi?
Onu kuduruyor.
Onlar da akrabalar mı?
Aynı köylüyüz, aynı komşuydu.
Aynı köy.
Ha, komşuydunuz.
Hı.
Peki kızlar, Denizli Bozkurt'ta neler yapıyorsunuz? Gün nasıl geçiyor?
Gün nasıl gelsin işimizle uğraşırık geçiyor.
Ne iş yapıyorsun anne günlük?
<laughs>
Sabah kalktın. Kaçta kalkıyorsun?
Ezanla kalkıyorum 7'de.
Oh, namazı kılıyorsun.
He.
Allah kabul etsin.
Kahvaltı ediyoruz.
Senle kim kalıyor?
Evvel çocuklar vardı da şimdi yalnız kalıyor.
Ah canım. Sonra ne yapıyorsun? Tek başına kahvaltı yapıyorsun.
Kalkıyorsun, her yeri derneyiyorsun, süpürüyorsun, yıkıyorsun, işte öyle uğraşıyorsun.
Var mı hayvanların filan?
Kurbanlık aldım da var.
Ha, Kurban Bayramı'na besliyorsun. Keseceksin.
Evet.
Kim kesecek?
Damatlar kesiveriyor.
Ha, onlar kesiyorlar. Ay buralarda hanımlar kurban da kesiyormuş.
He.
Öyle şeyler de duydum. Doğru mu?
Kesen keser de.
Hı hı.
Tabii ben damatlar kesiveriyor.
Ege'nin hanımları çalışkan vallahi. Her şeyi yapıyorlar değil mi anne?
He.
Peki lavantan, gülün falan var mı?
Hayır hayır yok gülüm.
Peki sen Mürüvvet anne çalışıyor musun?
Tamam.
Ben çalışmam.
Tarlaya, bahçeye.
Bahçeye gidiyorum. Biber dikerim, domates dikerim, bağ ederiz.
Ah canım.
Ve bakkala bakıyorum.
Bakkalınız mı var?
Muhtarın bakkalına bakıyorum.
Ha, sana günlük para mı veriyor?
Ne parası alacağım ben evladımdan?
Ha, senin evladın.
Evet,
Ha,
Benim oğlum.
benim oğlum o.
senin oğlun. Ah canım benim. <clears throat> Anaları görüyorsun değil mi ablam ya?
Oğlandan.
Analar biri.
Canım.
Sabah kalktık, namazı kıldık mı bakkala gidiyoruz.
Ha. Muhtarın karısı yok mu?
Muhtarın karısı çalışıyor.
Nerede çalışıyor?
Bozkurt'ta.
Başka bir yerde.
He, başka bir yerde çalışıyor.
Ana, görüyor musun bak. Her yerde hepiniz çalışıyorsunuz.
Ve maşallah hepimiz çalışırız.
Aferin maşallah ya. Maşallah annem.
He.
Çocuklar yok mu?
Çocukların biri Antalya'da, birisi de çalışıyor muhasebede.
Bu bağ bahçeye çocuklar niye bırakıp gidiyorlar ya, değil mi?
İşte bıraktılar. <laughs>
Giderken onlara kızmıyor musunuz gitmeyin diye?
Nesine kızacaksın canım? Herkes çalışıyor. Emekli olmak için. Neynesin bağı bahçeyi?
Öyle ama bağın bahçenin geliri daha fazla.
O kadar biz kendimize göre satmayız.
Canım benim ya.
Canı sıkılınca ablana gidiyor mu bakkala filan?
Ben gelirim onun yanına.
Değil mi?
<laughs>
Hep yanındasın.
İki gün gelmedim mi gelirim. Benim evim öteye kadar.
Canım benim. Kardeş olmak çok güzel bir şey değil mi anne?
Mutluluk, mutluluk. Güzel olma.
Yani arada öyle bir bağ var ki, işte benim de kız kardeşlerim var. Uzakta olsalar bile sanki böyle bir zincir var arada, bağlanmış oraya.
He.
Bir şey olduğu zaman hemen hissediyorsun, özlüyorsun, değil mi?
Evet. Tabii tabii.
Kız kardeş en büyük nimet.
Tabii.
Benim erkek kardeşim yok, o yüzden bilmiyorum ama.
Oğlan da öyle, kız da öyle. Bak benim.
Tabii kız daha bağlı.
Ablanı çok mu seviyorsun?
<laughs>
Abin var mı?
Abim ufak bizden.
Ha, sizden ufak. Peki kız kardeş mi daha... Gerçi ayrım yapılmaz ama.
Ayrım yapılmaz. Bir tane oğlumuz, oğlan kardeşimiz.
Ha, onun da yeri ayrıdır şimdi, değil mi?
Tabii tabii. He.
Ablanla ama sanki daha iyi anlaşıyorsun.
Ablamı çok sev.
Niye?
<laughs>
Niye çok seveyim?
Her yere ikimiz gideriz.
Hep senin yanında sana destek oluyor değil mi?
He, evet.
Sen yalnız kalma diye.
Ablam olmasa yalnız tek başına kalacaksın, ne yapacaksın?
Değil mi ya?
He. Çoluk çocuğum geliyor da günde gelirler, gün aşırı gelirler, yoklayıyorlar, geliyorlar.
Anne, benim mesela hani evladım yok, kız kardeşlerim var. Onlara da çok düşkünüm, çok severim. Evlatla böyle kardeş duygusu arasındaki fark ne?
Bağımlılık oluyor evlatla kardeş tabii. Kardeşe de bağlısın, evlada daha bağlısın.
Ya.
Evlat daha bağımlı.
Ama şimdi seni büyütmüştür, değil mi teyze?
Tabii bakmıştır küçük canım. O benim büyüğüm.
Ya neler? Ya.
O...
Abla anne yarısıdır.
Tabii.
Değil mi?
Tabii tabii.
Kıymetini bilmek lazım.
Tabii.
Kardeşin ister konuş, ister küs, ister darıl, ne yaparsan yap. Ablanın, kardeşin yerini bu dünyada hiçbir kimse tutamaz.
Tutamaz.
Anneden babadan sonra.
Tabii tabii.
Değil mi?
Öyle öyle.
Vallahi başın sıkışır, hemen kardeşine sarılırsın, ablana sarılırsın.
Biz bir gün görmedik mi hemen ararız, geliriz. Bu gelemeyi de ben geleyim. Günlük gelirim bazı.
Değil mi? Özlüyorsun onu.
He.
Canım benim. Hadi o zaman bir tane ekmek yiyelim. Sıcak ekmek var mı? Ha. Burada ekmek nasıl yenir? Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şunu sıcak yedirin.
Sıcak mı olsun? Tereyağı sürmüyor muyuz? Burada sıvı yağ mı? Zeytinyağı mı?
Sürüyoruz. Bunları böreğe katmaya getirdiydik.
Ha. Tamam. Ver anneciğim sıcak ekmeği sana zahmet.
Var mı bak?
Evet. Buna şimdi ne yapacağız anne?
Yağ çalalım.
Yağ mı çalacağız?
Geri çalalım.
Tereyağın var mı?
Olsun, bir şey olmaz. Zeytinyağı da olur.
Hı.
Burada zeytinyağı yer misiniz?
Yeriz, yeriz, yeriz.
Oh, ay kilo alacağız. Yapma anne. Kilo alacağız. Sen niye hiç kilo almıyorsun bunları yiyip?
Ben hiç almadım.
Bak.
Hep gençlikte bile böyle.
Ya.
Ispanak diyorlardı, börek bile derdik ha.
Baksana annem de zayıf. Sizler niye zayıfsınız? Çok çalışıyorsunuz değil mi ondan?
Tabii. Kır işini çok çalıştım.
O yüzden yağ tutmadın.
Öyle ya bitmedi.
Oh, eline sağlık anneciğim.
Hamur.
Denizli Bozkurt'ta annelerimin elinden zeytinyağı, hakiki elleriyle yaptıkları zeytinyağıyla sıcacık ekmeği yiyoruz. Afiyet olsun, ellerinize sağlık kızlar. Gel de kilo alma şimdi, değil mi? Ay yağlar döküldü. Ana! Ne? Merhaba. Nasılsın kuzucuk? Süt mü kokuyorsun sen annem? Kaç günlüksün sen?
Bu kuzumuz daha 2 gün önce doğdu.
Dün doğmuş ya.
Olmuş. 2 günlük.
Anam, gözleri de mavi.
Süt ağzını emdi.
Hı hı.
Gayet sağlıklı.
Maşallah. Ne oldu?
Şu anda beni bırakın anneme gideceğim ben diyor.
Öyle mi diyor? Nereden anladın Remzi abi?
Annesi bağırdı mı bu da bağırıyor.
Hani annesi nerede?
Annesi orada.
Ha. Anneni gördün mü? Me? Me? Me, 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 canım, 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 canım. Dur, dur. Tamam, annene gideceksin aşkım.
Bırakalım annesine gitsin.
Gitsin mi? Ya gitmesin ya. Azıcık yanımda dursun. Tamam, git, göndereceğiz.
Tamam sevelim.
Evet. Remzi abi, şu anda Denizli Bozkurt'tayız. Bu köyün ismi ne?
Denizli Bozkurt Avdan Mahallesi.
Avdan Mahallesi'ndeyiz. Remzi abinin herkesten haberi oluyormuş. Düğünde, cenazede, olanda, bitenden, kim kimle ne yapmış, kim kimle kavga etmiş.
Tabii ayrıca detaylara girmiyoruz da dedikoduya girmeden şöyle köyümüzü ilgilendiren haberleri haber yapıyoruz.
<laughs> Evet, durum. Evet, şimdi durum böyle olunca demiş ki ben köyün adına bir hesap açayım. En azından buradan duyurayım. Değil mi annem?
Mesela köyümüzde Denizli'de olanlar, yurt dışından olanlar o gruptan olanları hep görüyor.
Evet, mi?
Güzel haberler, yorumlar alıyoruz.
Peki Remzi abi, bu köyde olup biteni niye ilk önce sen duyuyorsun?
Bir ben değil, benim ekip arkadaşlarım da var.
Siz hep köyde geziyor musunuz?
Tabii köyde, ben köyde oturuyorum zaten.
Hı hı.
Devamlı köyde geziyorum ben. Her şeyden haberimiz oluyor. Zaten çok büyük bir köy değil.
Haneli.
400 hanelik.
Ay!
Tamam korkmayın.
Anası mı?
Hayır, o annesi değil.
Annesi mi? Annesi değil. Yani köyde kim kimle kavga etse, arasında bir husumet olsa, karı koca kavgası olsa her şeyden haberin oluyor mu?
Hayır, onları biz haber yapmıyoruz.
Ya yapmıyorsun tabii ki yapman doğru bir şey değil ama bunlardan haberdar oluyormuşsun ya.
Onlar özele giriyor. Tabii haberimiz oluyor.
Nasıl oluyor ya böyle bir şey?
Zaten bizim ekip arkadaşlarımız da o duymasa, ben duymasam o duyuyor, o duymasa ben diyor. Birbirimize haber ediyoruz. Şurada bu olmuş.
WhatsApp'tan grup mu kurdunuz? <laughs> Haberleşiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz?
Telefon, mesaj, WhatsApp'tan tabii mesaj atıyoruz birbirimize.
Allah Allah. Sonra sen de annene söylüyorsun öyle mi? O ona söylüyor, o ona söylüyor.
Tabii bunlar iyi bir şey değil.
Bu iyi bir şey değil aslında ya.
Ama biz ne yapıyoruz? Kötü şeyleri saklıyoruz, güzel şeyleri paylaşıyoruz.
Tabii tabii paylaşmak önemli de hani iyi şeyleri paylaşmak ama hani olan kötü durumları da her köyde herkesin bilmesi iyi bir şey değil ya. Bence sır vermek doğru bir şey değil.
O sırları paylaşmıyoruz zaten biz.
İşte sana gelmesi sorun değil mi?
Yok, sorun değil, sıkıntı yok.
<laughs> Değil mi? Herkes herkesi biliyor zaten, tanıyor.
Herkes herkes tanıyor zaten köyde. Bir şeyler oldu mu hemen duyuluyor. Zaten güzel şeyler hemen paylaşıyoruz. Herkes duysun.
Hı.
Vefatları, düğünleri, nişanları, kına gecelerini hep paylaşıyoruz.
Hı.
Herkesin haber oluyor.
Bak annesini emiyor. Bak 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 canım. Ay sen de git em. Hadi git em.
Hadi bakalım.
Hadi git annene em. Hani annen nerede? Bak annesi oymuş, gördün mü?
Hemen kokusundan buluyorlar bak.
Aa, annesini buldu ya. O yüzden yanımıza geliyormuş.
Kokusundan buluyorlar. Burada ikiz oğlak, ikiz kuzular da var.
Bak gördün mü, annesine gitti.
Emiyor mu?
Aa ya işte içgüdü, Rabbim her şeyi düşünmüş yani. Çok şükür.
Bak köyde öyle büyük sürüsü olanlar yok ama böyle bak hayvancılıkla uğraşanlar var.
Hı hı. Evet.
10 birinde, 10 birinde, 10 birinde bayağı koyunculuk yapan var.
Remzi abi şimdi köyde ne var ne yok. Gel biz böyle öne gelelim biraz.
Köyümüzde arpa, buğday ekiliyor, lavanta, adaçayı.
Hı hı. Bak beni kucakla diyor, geri geldi.
Gel gel.
<laughs> Geri geldi. Ne oldu? Sıkıldın mı? Hah. Abi.
Adaçayı, lavanta, arpa, buğday, gül.
Hı hı.
Genelde ceviz, son dönemde ceviz mahsulleri de, fidanlığı da, boyam, badem, onlarda da para etmeye başladı.
Hı hı. Hı hı. Köyün insanları nasıldır?
Bizim köyün insanı çalışkandır.
Hı hı.
Bak, cesurdur.
Kadınlar hele değil mi?
Özellikle şu gerçek, kadınlar daha çalışkan.
Neden?
Ama erkekler de çalışkan şimdi.
Öyle mi? <laughs> Laf kondurmayalım, doğru.
Tabii. Erkekler de çalışkan.
Hı hı.
Ama bir tık bayanlar daha çok çalışkan yani.
Değil mi?
Evet.
Peki bir husumet olursa erkeklerden yana mı oluyor, kadınlardan yana mı daha çok?
Kim haklıysa ondan yana.
Yani kadınlar mı daha çok haklı durumda oluyor burada, erkekler mi?
Bence kadınlar daha çok haklı.
Öyle mi? Genelde kadınlar haklı oluyor değil mi? <laughs> Erkekler.
Çünkü kadınlar çok konuşur.
Erkekler az konuşur.
Öyle deme. Öyle deme.
Onun için kadına çok konuştuğu için her zaman kadın haklıdır.
Öyle mi?
Öyle bu işler böyle.
<laughs> Bunu duyduğuma sevindim gerçekten. Minnoşum, canım, kuzucuk, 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 kuzucuk. Seni satalım mı ya?
Satalım mı?
Hadi İstanbul'a götüreyim seni. Nerede bakacağım sana?
Bak ben annemden ayrılmam dedi.
Öyle mi dedi? Ya zaten benim komşularım senin bu sesini istemezlerse ne yaparız? Beni de atarlar, sonra köye gelmek zorunda kalırız birlikte. Bu kuzun adı ne?
Kuzuya bir at koymadık da ne olsun adı?
Ay adı Bahar olmalı.
Bahar mı olsun?
Evet, Bahar olmalı.
Tamam Bahar olsun mu?
Benim kuzum olsun o, kuzucuk.
Tamam senin bunun ismi Bahar oldu artık.
Evet. Anladım, tamam. Anneni istiyorsun. Tamam.
Bu burada kalacak.
Evet, o burada kalacak. Köyünü seviyor, köyünü istiyor. <laughs> Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Rabbim kimseyi anasından ayırmasın. Yuvasından, evinden, babasından, ocağından ayırmasın gerçekten.
Amin amin.
Yani küçücük bir hayvan diyoruz ama neticede bir canlı. O bile annesinden ayrılmak istemiyor ya. Değil mi? Bence günün en önemli mesajı bu. Rabbim kimseyi sahipsiz bırakmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.